Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Çok çok sevinirim. Arkadaşlar bugün krallığımız iki krallığa karşı savaşacak zon altılarda ve altı saat sonra ben yayında olacağım. O yüzden arkadaşlar şimdiden ona bekleyin. Geçelim yeni videomuza. Yeni videomuz bu değildir açıkçası ve yeni güncelleme. Çok büyük bir güncelleme gelecek ve bu güncellemeyi beraber inceleyeceğiz. Güncelleme bir nokta sıfır nokta doksan iki Spring Glory. Arkadaşlar biliyorsunuz sürekli ilk olarak ben atıyorum, o yüzden beğeni atmayı da ben hak ediyorum bence. Arkadaşlar burada diyor ki biz bu güncelleme bir nokta sıfır nokta doksan iki Spring Glory on bir sıfır üç iki bin yirmi beşten getiriyoruz altı U T C'de ve bu oyun üç saat sırasında arkadaşlar devre dışı olacak. Bu üç saatinden şimdiden özür dileriz ve gereken ödülleri size veriyoruz. Arkadaşlar bu güncelleme neler var? Tabii ki önemli şeyleri biz size beraber okuyacağız ve bunları yapacağız. Come into the garden. Yani arkadaşlar burada bahçeye gelin, mağaraları toplayın, al bahçesinde yeniden dikin ve arkadaşlar artık bahar lezzetlerini hasat edin. Bu bir etkinliktir arkadaşlar. Bir çadır gibi kuruluyor. Herkes oraya geçecek ve bir şeyler yapacak arkadaşlar. Barbarian Instruction arkadaşlar. Barbarian Instruction tabii ki e, yani barbar baskınları arkadaşlar, ticaret konseyin kargosu. Yani diyor ki bu malzemeleri kuru etkinliğidir arkadaşlar. Bu da gelecek. Tamam, teşekkür ederim. Üçüncüsü ve en önemlisi Zenith of Power. Yani gücün zirvesi çok çok önemlidir arkadaşlar. Gücün zirvesi gelecek ve burada bu gücün zirvesi piyade saldırısı yüzde yirmi bir temadır. Çok kişi oynamak istiyor ama maalesef herkes bu etkinliği oynamıyor. O yüzden yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani burada sizin beş yüz gün, dört yüz gün, üç yüz gün bir hızlandırma varsa kesinlikle ve kesinlikle bunu yapmayın. Çünkü ben otuz beş milyon güç bile bastım ama olmadı arkadaşlar. Bunu da size söyleyebilirim. Yani e, yapacak hiçbir şeyimiz yok. E, biraz dikkatli oynayın lütfen. O yüzden gücün zirvesinde bayağı uzak durun arkadaşlar. Yoksa iki bin iki bin beş yüz gün hızlandırma yapmayın. E, burada Race Against Time, barbarlara karşı, zamana karşı barbarları öldüreceksiniz arkadaşlar. E, sonra artık işte böyle olacak arkadaşlar. Barbarlara karşı zaten barbarlar açılıyor. Tıkırın tıkırından arkadaşlar e, olacak. Yani e, hiçbir şey değil arkadaşlar. Fisherman's Problem'ın balık tutması var zaten. Herkes biliyor balık tutma etkinliğinden. O yüzden balık tutma etkinliği de gelecek. Oradan öyle olacak. Melon Market get a resource complete daily quest and ya diyor ki bir etkinlik geliyor. Günlük kaynak topluyorsunuz. Bu kaynaklarla bir puanlar alıyorsunuz. Bu puanlarla arkadaşlar artık bazı şeyleri alabiliyorsunuz. Bu da güzeldir aslında. Güzel bir etkinliktir ve tabii ki sekizincisimiz de arkadaşlar Ramazan etkinliği. Ramazan etkinliği gelecek ve Ramazan etkinlikte güzel bir şeyler elde edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu etkinliklerin arasında otuz beş kafe etkinliği kesinlikle ve kesinlikle geliyor. O yüzden yedi bin cevherinizi şu an rahat bir şekilde cebe koyun ve bekleyin arkadaşlar. Hiçbir şey de korkmayın. Hiçbir şey olmayacak. İkincisi bir dükkan eklendi diyor. Kozmetik shop. Yani bilmiyorum, bir dükkan eklendi derken şimdi burada ben bir yanlış anlamayayım. Burada iki çeşit dükkanımız var. Yani burada kuru istasyonumuz var. Bir de V I P shop'ımız var arkadaşlar. Ve V I P S V I P shop'ım da var. Yani bu dükkan herkese eklendiyse buraya ekleniyor. Ama burada eklenirse de artık e, bazı şeyleri gerçekten yani e, <clears throat> yeni yeni yavaş yavaş yani ara sıra yenileniyor ve bu yenilenme sebebiyle bazı şeyleri gözden kaçırmayın dedi. Buradan bunu ekledik arkadaşlar ve siz de tabii ki e, kullanabilirsiniz. Hemen tekrardan geri dönelim arkadaşlar. Burada e, Kayıp Krallığın optimizasyonu oldu arkadaşlar. Yani Kayıp Krallık'ta pek bir e, çok şey yoktur. En önemli şeylerden Kayıp Krallık'ta arkadaşlar sezon üçün Çarkfeleki ve Fetih sezon çarkfelekleridir. En önemlisi arkadaşlar. Tabii ki bunlar e, iyileştirildi. Yani K V K üçte K V K ikide gerçekten yani böyle çarkfeleklerin oynaması aslında artık gerçekten sinir ediyor insanı. Özellikle K V K bir, K V K iki, K V K üçün e, iyileştirmesi gerekiyordu. Çok az kafa veriyordu ciddi anlamda. Bunu iyileştirilmişler ve Fetih sezondaki çarkfeleklerden tamamen iyileştirildi. Fetih sezondaki çarkfelek nasıl iyileştirildi? Artık Fetih sezondaki oyuncular yani orada çarkfelekten araştırma hızlandırması ve inşa hızlandırması var. Bu ikisi de her ikisi de kaldırılmış ve onların yerinde iyileştirme hızlandırmaları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu da e, güzel bir şeydir aslında. Gerçekten yani diyecek bir şeyimiz yok bunlarda. Güzel. Ee, artık e, aşamanın süresi ayarlandı. Burada sekiz saatten on iki saate bu sadece şey e, bu e, İngiltere'nin krallığında ve buradan da tabii ki yani buradan da e, kurunun aşaması e, altmış dört saatte de altmış saate geri döndü arkadaşlar. Barda e, hiç başka bir şey yok. Tabii ki buradan da en önemli yerden birisi de burada budur arkadaşlar. Yani Fetih sezonunda değil bütün birliklerden. Yani Fetih sezonunda aslında Alliance lider e, diyor ki birlik liderleri veya R dörtleri veya subaylar. Yani R dört ve subay ikisi de aynı. Burada bir binayı yani işgal ettiği binayı başka bir birliğe ya başka bir krallığa, başka bir koalisyondaki içindeki bir birliğe devredebiliyor. Ama bir kural var burada, o devredilebilecek bir krallık ya birlik ya kamptaki e, müttefik kesinlikle kesinlikle oraya bayrak tutması gerekiyordu arkadaşlar. Bu da e, güzel bir şeydir bence, kötü bir şey değildir. Gizem diyarı iyileştirmesi buradan arkadaşlar.
Diyor ki Ark of Osiris biraz daha iyileştirildi arkadaşlar. Bu da güzeldir. Ee, ve buradan da tabii ki e, Carol'ı yine de iyileştirildi arkadaşlar. Bu da güzel. E, Custom Ark of Osiris Match Improvement. Özel Ark e, özel Ark of Osiris maçları iyileştirildi. Yani birbirimize bin cevherle gidiyoruz ya. Onlardan e, artık e, buradan da diyor ki birlikteki beceriler Ark of Osiris'te daha etkili olabiliyor. Yani siz hangi birlik e, becerileri kullanmak istiyorsunuz artık e, nasıl kullanıyorsunuz veya nasıl idare edersiniz buradan e, şey yapacaksınız. Yani e, ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. All troops. E, tamam. Şimdi diyor ki oyuna bir yeni birim kapasitesi ekleyeceğiz. Yani oyuna değil, Ark of Osiris için arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ark of Osiris için bir birim kapasitesi e, ya beceri ya birlik yani birlikte arkadaşlar, birlik teknolojisinde böyle bir şey yapacağız. Birlik kapasitesi koyacağız ve bu birlik kapasitesi nasıl kullanacağınızı da size söylüyoruz arkadaşlar. Ee, Museum Buffs will now, tamam. Event discount daily. Heh, tamam. Ee, günlük özel tekliflerden e, bir indirimli paketler gelecek. Onları da size söylüyoruz tabii ki. Ee, bu da güzel bir şeydir aslında ve sonra da bunlar geldi. Beşinci. Diyor ki bizim bir e, deneme sürücümüz olacak. Bu deneme sürücü bütün krallıklardan olacak arkadaşlar. Ve her yere gidecek. Bu deneme sürümüsünden yeni haritalar eklenecek. Yeni harita, yani yeni harita, herkes yeni harita bekliyordu. Eklenecek ve tabii ki istediği insanlar yeni haritada kalabiliyor. Eski hissetmediğini arkadaşlar da eski haritaya geri dönebiliyor. Şehrin içinde bazı e, şeyler var. Komutanların e, tarihleri var. Nasıl oynayacaklarını ya e, konuşuyorlar sizinle. Burada iki tane komutan daha eklendi. Yani Selahaddin ve Baybars da eklendi arkadaşlar. E, etkinlikler, bazı etkinliklerden burada Ramazan için bazı etkinliklerden ve bazı içerikler attık arkadaşlar. Yani eklenecek. Onları da size söylüyoruz. E, gün yani yeni özel bir e, optimizasyon gelmiş. Hem gücünüz ve hem kıta güçleriniz falan, daha total gücünüz ne kadarsa ya bu tarz şeyler bu daha iyileştirildi arkadaşlar. Burada yazmış ki optimizasyon komandör komutanların optimizasyonu edildi. Yani yeni komutan e, şey artık hangi komutan hangi komutan da daha iyi çalışıyor diye bir e, şey gibi düşünün yani eklendi arkadaşlar. E, bu kanyonda ve Kayıp Kanyon'da ve Krallığın Kanyon'unda E, ekipmanları ayarlaması için ya teçhizatları ayarlaması için bir e, kısım eklendi arkadaşlar. Bu da çok çok önemlidir. Ve bunlara eklendik diyor. Ve bunlar direkt hepsini teker teker bu güncellemelerden arkadaşlar yani on bir sıfır üç iki bin yirmi beşte gelecek. O yüzden arkadaşlar on bir sıfır üç iki bin yirmi beşe kadar bence yani siz en de on bir evet on beşe kadar yani aynı on beşe kadar yedi bin beş yüz cevher cebinizde olsun kesinlikle arkadaşlar. Bir de otuz kırk A P'de kesinlikle cebinizde olması gerekiyor. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.